129, 80. Tommy'den şöyle bir şey. Ray-Ban ne kadar ablam?
Çok sattığımız bir ürün.
Çok para kazanan arkadaşlar için bu don vazgeçilmezdir. 16 dolar. Bu da 170 dolarmış. Gönül dostları, çek hayatım, trafik çek. Bugün Black Friday, yani Amerikalıların yıl boyunca yaptığı alışverişin %90'ı bu ayda yapılıyor. Bakalım gerçekten indirim var mı? Az sonra. Bütün Amerika adeta buraya akmış. Sanki bedava veriyor. Belki de bedava veriyorlardır.
Şurayı ilk gördüğümde şey zannetmiştim. Saatçi. Saatva.com. Ama mobilyacıymış.
Saat var. Ege ağzı gibi saat var. Bakın her yerin girişinde de kuyruklar var. Bedava mı veriyorlar anlamadım.
Mesela bu çanta da bedava.
Çok merak ettim, o nasıl bedava?
Nakit aldım. Nakit aldığınız her şey bedavadır.
Ben de şunu hep Güney Anadolu projesi zannederdim küçükken. İnsanların o kadar da elinde poşetler falan yok.
Bizim oturduğumuz yer ne güzel süslemişler burayı.
Evet ya, buranın da bu şemsiyeleri falan çok tatlış oluyor. Masaları da değişti. Evet, Lululemon'a ilk olarak bakalım. Kalabalığı görüyorsunuz, deliriyorlar. Ablam aç ürün ne kadar ablam, hemen bize bir söyle.
Ya bu
Basit pipolar ne kadar? 148 dolardan kaça düşüyor ablam?
148 dolar. <laughs>
Düşmüyor mu? Bu site isterseniz 59 dolar.
98'den 59'a düşmüş. Kızlar bunun için birbirini bıçaklıyor. Ben bunu alayım.
Al aşkım tabi. Maazallah bıçaklanırsın falan. Kıyamam sana, al. Dışkı sarısı monta. Ne vereceğiz? 198 düşmüyor abicim, düşmüyor. Öyle bir kapşonlu almak istersek 150'den 100 dolara düşmüş. Zara'da aynısını 40 ile 60 dolar arasını alırsınız. Yani Lululemon marka sanırım. Ben çok bilmiyorum. Şu mont 298 dolar. Bizimle değilsin Lulu. Bir pantolon alayım, şöyle bir kadife giyeyim derseniz de 138 dolar, indirim yok. Öyle bir sivit. Tatlış yeşil renk. 60 dolar. Hassas kuyruğu şöyle. Evet dostlar, şimdi Uniqlo'ya geldik. Burası basic ürünleriyle. Burada mallar kaliteli. Hep böyle standart renkler, kesimler, tasarımlar. Ömürlük mal satıyor abim. Ceket bile var burada. Aa bak aşkım, uzun şey de var. Ama 80 dolarmış. Ceket ne kadar abla?
Ben göstereyim efendim şöyle. 79.90.
79, 80.
Ben de bunun siyahını aldım. Şöyle üstümde gösterebilirsin.
Tamam tamam. Kaça aldın sen? Hala 69. İndirim yok yani. 80 dolara böyle montlarımız var iken 99 dolara biraz daha kalını. 179 dolara daha kalın montlar var. Kaykaycılara verdiğimiz montlarımız efendim. Buyurun. Bunlar da rüzgar geçirmiyor. 149 dolar sizin güzel hatırınıza. Sadece Black Friday özel.
New York soğuğuna olmaz da. Sana denesem.
Erzurum soğuğuna olur mu ablam?
Bunlar çok güzel.
Evet. 49 dolar. Evet, bunlar da 50 dolarmış kapşonlu. Açıkçası çok da kalın bir kumaşı yok. İncecik.
Bak şundan alacaktım sana geçen gün pijama.
Şunlar fermuarlı olmalı ablam.
Sen dışarıda mı giyeceksin?
Belki dışarıda giyeceğim yani, hani eve ayrı dışarıya ayrı mı alacağım?
Evet.
Anadolu çocuğuyuz biz.
Ya şu erkekler artık pijama giymeyi normalleştirebilir mi lütfen? Yani evde giyilen kıyafet evde giyilir. Dışarıda giyilen dışarıda giyilir.
<laughs> Sen benim takipçilerime
Sosyal mesaj veremez.
veremezsin. Yedirmem takipçilerimi. Tüy istemeyen gömlekler 49 dolar. Ya şu mont da çok tatlışmış be kız.
Sana
129 dolar unisex montumuz var bakın. Hı.
güzel haberi veriyorum. Sana 29.90'a düşmüş bunlar.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Kaça?
Hemen şu 29.90'a senin güzel hatırına.
Aa, şimdi pantolon nasıl alınır? Şöyle boynunuzun etrafına dolayınca onun iki taraftan da birbirine değmesi lazım.
Olmuyor aşkım bu sana. Large.
Ver ablam, large'ı deniyoruz. Şimdi arkadan arkadan bakalım.
<laughs> Ucu ucuna.
Ucu ucuna kılı kılına. Demek oluyor ki artık ağzınla ye. Ağzınla ye, artık pantolonlar olmuyor diyor.
Self kuyruğuna girdik. Kendimiz ödeyeceğiz.
Arkadaşlar aldığımız ürünleri buraya koyuyoruz. Kodu okutuyoruz. Ödemede bir farklılık yok efendim.
Bir tane yeter herhalde.
Öderken böyle ödüyorsunuz.
Ya şurada küçük çocuklarla oturmuş <laughs> koskoca adam. Hadi bakalım başla.
Evet arkadaşlar, burada tişört tasarım yapıyoruz. Short tişörtlerimiz 24.90. İsterseniz çanta tasarımı da yapabiliyoruz. Tişört olabilir, uzun kollu olabilir.
Ben şunu istiyorum.
Bu çantanın üzerine bir tasarım yapacağız. Fotoğraf kendimize aktarabiliyoruz ya da bundan da örneğin Pokemon seçip seçtiğimiz bir Pokemon'u buraya atabiliriz. Pikachu.
Ay çok güzelmiş.
Evet dostlar, Uniqlo'dan bir pantolon bir sweat aldık. Sonuç olarak 60 dolar. 30'ar 30'ar.
Ya. New York'ta mı giyeceksin onu?
Bu da şey gibi oldu, küçük çocuğu sorguya çekersin ya. Hadi çocuğum anlat bakayım. <laughs> Yerim seni. New York'ta mı giyeceksin onu? Yok, Asalcık'ta giyeceğim. <laughs> Değerli gönül dostları, Zara bugün sabah 6'da açıldı. Sabah 6'dan beri Zara'da %40 indirim vardı.
Halini düşünemiyorum.
Bakalım şimdi Zara'da bir şey kaldı mı? Zara'ya gidiyoruz. Sevgili takipçilerimize kürk yakışır dedik. Sizin güzel hatırınıza ne kadarmış bakalım. 149 dolar. Aman Allah'ım. Evet, Zara'nın özel fırfır koleksiyonu.
Şunu var.
Ünlü designer Murat Övüç tasarlamış bu koleksiyonu.
Seni fır fır seni.
Lanet olsun.
Selda ile Ayça olsaydı kesin çok yakıştı, bunu al derdi.
Selda ile Ayça, faturayı ben size postalarım.
Ama bence yakıştı. Yakıştıysa yorumlara yazın. Bak bu iki yönlü giyilebiliyor. Hem şöyle oluyor hem şöyle oluyor. Şunu göstereyim efendim.
Şöyleli böyleli mont. 170 dolardan %40 indirim.
169.
Güzel bir montumuz var.
Bu da 120.
120 dolar. Sabah 6'dan beri talan ettiler hayat. Daha 60 dolar.
Pardon, small'unu da üzerinizde görelim. Öyle karar verin bence.
52 dolar da düşerse 80 dolara gelir. Şöyle Kurtlar Vadisi ceketi.
<laughs> Ama güzel oldu bu arada. Fena olmadı.
Bayağı Polat Alemdar triplerine sokuyor insanı.
<laughs>
Burayı da artık atkıyla doldurmak lazım. Buradan böyle döşünüzden soğuk giriyor.
Denenene, denenene.
Ve düğme koptu arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Aman bir şey yapma. Düğme koptu.
<laughs> Demek ki çok kalitesizmiş hayat.
Çaktırmadan düğmeyi cebine koyup kaçalım arkadaşlar.
Böyle götüm götüm ilerleyeceksin oraya.
Bu arada ayakkabı 59 dolar. Şöyle bakın, çakma Alexander McQueen. Rivian'a da bakalım. Amerika'da var. Türkiye'de yok herhalde. Böyle elektrikli bir araç. İçi şöyle.
İnanılmaz. Güzel.
Bence fiyatını hak ediyor mu tartışılır. Aç oğlum bagajı.
Yani mesela biz Tesla'da kamp modunda arabada yatabiliyoruz. Bak bununla onu yapamıyoruz. Görüyor musun? Koltuklar yukarıda. Gözünü seveyim Tesla'nın. Elektriklinin şahı bence. Evet, bu aracın da fiyatı ne kadar? Hemen size söylüyorum.
Just the price?
Yeah.
Yeah, so this one there, it'll be this one.
How much is this one?
So 121,990. That's because it's the quad motor. 106,990 for the tri. The dual's gonna go from 83 to 90, and this is 7 B6 990.
So it's starting from 79 up to 121.
And this is what you pay for: range and horsepower.
Herkesin manyak gibi aldığı Hollister. Evet, gördüğünüz gibi çok genç arkadaşlar var. Çoğu UCSD öğrenci. Yani University of California San Diego şubesi gibi bir şey. Hollister'a girelim bakalım ne varmış Hollister'da. Herkesin buradan bir torbası var.
Burası ergen mağazası bence.
Ne kadar ablam o montlar? Her şeyde %30 indirim var. Hollister Black Friday'in hakkını vereceğim diyor. 120 dolar üzerinden %30 indirim. 84 dolar sizin güzel hatırınıza. Kazaklar 39 dolarmış. Kenarları yıldızlı. Bir popstar gibi gezebilirsiniz. Sadece 50 dolara. Pardon, 50 çarpı %30 eksi 50, 35 dolara geliyor. Küçükken çok mu Tom ve Jerry izlediniz? Hala izlemeye devam ediyorsunuz. Bu hoodie'ler sizin için. 60 dolar.
60 dolar.
Beyler şöyle bir leopar mı giymek istersiniz? Tam size göre 50 dolar.
Pijamalarla geziyorlar. Şöyle pijamalar giyiyorlar.
Evet.
Altına da crop böyle geziyorlar sokakta.
Tom ve Jerry pijaması. Ayakkabıcı Foot Locker'a geldik. İçeride bütün markalar var. Gelin ayakkabı fiyatlarına bakalım. Kadın ayakkabıları var burada. Bakalım fiyatlara. Şu terlik gibi olan modeli Özlem istiyordu. 125 dolar olmuş. Normalde 145 dolardı bu. Bu da 150 dolarmış. Şu indirime girmiş örneğin siyah model 89 dolar. Şu arkadaş 84 dolarmış. Gelelim Asics'e, koşu ayakkabılarıyla ünlü bir markamız. Şu ayakkabılarımız ne kadarmış? 100 dolar. Genel fiyatları 100, 129, 80. Gelelim Nike'lara. Yeşil tatlı bir model mi? 125 dolar arkadaşlar. Bu On denen marka da burada çok popüler. Şunun aralarına taş kaçıyor mu bilmiyorum. Özlem kullanıyor bunu. 160 dolar. Böyle bir siyah modeli 160 dolar. Hoka. Hoka neyse. Bunun ayakkabıları da çok rahat. Bu da genelde koşuda kullanılıyor. 170 dolar. Genel olarak 150 bandındaydı bunlar. 155 dolar. Nike'ın şu ayakkabısını almak ister misiniz bilmiyorum. Kim ister onu da bilmiyorum. 110 dolardan 79 dolara düşmüş. Gördüğünüz gibi belli başlı ürünlerde indirim var. Bütün ürünlerde indirim yok. Örneğin New Balance'ın bu ayakkabısı 155 dolarmış. Şu ayakkabı indirime girmiş. 155'ten 119 olmuş. Ayakkabı fena durmuyor. 150 dolar. Beyaz Nike Air Force. Bunu alın. Evladiyelik ürün. 120 dolar. İndirim var mı? Yok. Normalde de o fiyat. En satılmayan ürünlere indirim yapmışlar. Black Friday'in aslında gerçeği bu. Tatlış bir renkmiş. 125. Evet, Jordan'lar varmış burada. Yeşil 215 dolar. Şunda indirim varmış. Bak bu güzel. 119 dolar. Genelde New Balance, On, Hoka bu tarz ayakkabıların ortalama değeri zaten 150 bandında. Garibim Adidas en arkaya itilmiş. Kötü ayakkabı 79 yazmışlar. Standart ayakkabı. Tabanın bir esprisi yok. Saçma sapan oyuncak için buradan kuyruğa giriyorlar.
Chucky kılıklı bebeği almak için. Bugün gene sakin bir günü herhalde. Bakın bu da tuvalet kuyruğu. American Eagle'a geldik. American. Gerçekten içerinin ışığı çok güzel. Pantolon ne kadar derseniz bugüne özel 49 dolar. Şu 40 dolar. Güzel oduncu gömleklerimiz var efendim. Oduncu gömleği verelim size. 55 dolarmış. Yılbaşı temalı kazaklarımız var. Pantolonlarda %40 off varmış. Örneğin şu pantolona baktığımda 40 dolar. %40 da indirim olursa 16 dolar inecek. 5 boxer içeriyor. %40 indirimle alacaksınız bunu da 65 dolar. Çok para kazanan arkadaşlar için bu don vazgeçilmezdir. 16 dolar. Yok benim hayatım renkli diyorsanız sizin için böyle donlarımız da var. 16 dolar. Az önce bir şapka baktım burada da. 35 dolardı. %40 indirim olsa gene yaklaşık 20 dolara geliyor. Zaten şapkanın hakkı da bu. Black Friday'de aslında bir şey olduğu yok bence. Şimdi empanada almaya geldik. Öyle bir şey.
The best empanadas in the United States, actually.
Yeah.
Empanadas, the best in the United States. So come through.
Etli, tavuklu ve ıspanaklı aldık. 12-13 dolar bir şey tuttu. Bakalım nasıl bir şey. Bir de böyle elmalı pasta var. Bunun yerine etli yapmış, tavuklu yapmış.
Yani evet, tip olarak biraz şeye benziyor ama
Fiyatı uygun bayağı ama. Tanesi 2 dolar mı 3 dolar mı öyle bir şey.
bir gözlememiz olamaz asla.
Yavrum Meksikalıların quesadillası bizim gözleme tokatlar. İçinde et var, peynir var. Bizim gözlemede ne var? Maydanozla peynir var.
Et koyarsın, etli gözleme olur da bizde kıymalı vardır maksimum. Etli diye bir şey yok.
Bize et fiyatlarından dolayı.
Çünkü incecik, hayır incecik açılıyor. Yani öyle kuşbaşı et konulmaz yani gözlemenin içine.
Değerli gönül dostları, şimdi de Macy's'e geldik. Yani burası da Amerika'nın Boyner'i diyebiliriz açıkçası. Levi's'tan şöyle güzel bir gömlek alsak 64 dolar mı ödeyeceğiz? Yoksa %40 indirimle mi ödeyeceğiz?
%40 indirimle ödeyeceğiz. Çok sattığımız bir ürün.
Ne kadarmış?
79,5. %40 indirimli ne kadara geliyorsa artık hesap edin. 501 orijinal.
80'den 32 düş, 50 dolara bir kot pantolon Levi's'tan. Şöyle üzerimizde bir ayıcıklı bir polo olsun derseniz kapşonlu 188 dolar. Aç ablam.
İşte bu çok güzel.
188 dolar. Bekleyin. Sizi şimdi çok şaşırtacak bir şey söylüyorum. Gel ablam en arka sayfaya. Ne yazıyor burada? Oku.
Esentepe, Kasap Sokak. Şişli İstanbul.
Esentepe Kasap Sokak, Şişli İstanbul. Gördüğünüz gibi Polo, Ralph Lauren.
Terkos pasajına acaba bunlar mı geliyordu böyle ucuza alıyorduk ya biz?
Arkadaşlar.
Bu 59 dolarmış.
Yılbaşına özel kırmızı pantolon da giyebilirsiniz tabii. Seversiniz bilirim. 130 dolar.
Gören karı kız erkek sazan gibi atlayacak üstüne. Sen bunu giy, o baloya git.
%60 indirimler varmış. 80 dolarmış şu kazak. Club Room diye bir marka. Yorumlara yazın arkadaşlar, bu fiyatlara değer mi, değmez mi? Bana kalırsa indirimli haliyle beraber yine de olması gereken fiyatın üstündeler. Zaten bugün insanlara da bakarsanız o kadar da çılgınlar gibi torbalarla gezmiyor kimse. Tommy'de bazı ürünlere %50, bazılarına %30 indirim yapmış. Bir VYK kazağa bakarsak 80 dolar, %30 indirimle beraber 60 dolara geliyor ki bu kazak 60 dolar etmez arkadaşlar, açık konuşayım. Ya da Tommy'den şöyle bir şey 80 dolar, %50 indirim 40'a geliyor.
Kapşonlu verecek olursak 89 üzerinden %50 indirimli 45 dolara bırakırım akşam pazarı.
45 dolar eder mi?
Ya bu tarz şeyleri nereden alacaksın biliyor musun? Sosyete pazarı.
Ankara'da bir sosyete pazarı vardı.
Aynen. Şöyle eşofman altı falan ablam.
Şeyde, Sıhhiye'deki.
<laughs> Vallahi bak, orijinalinden hiçbir farkı yok.
Biz oranın müdavimiydik.
Evet, Hugo'dan bir mont. Ne kadar? 229 dolar diyor Hugo.
Ama indirim var.
%50 indirimle Calvin Klein. Şöyle janti bir takım elbise.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem.
Dolara bırakıyoruz.
199 dolara güzel bir fiyat.
Normalde 650 dolarmış bu arada.
Yani şöyle bir Lancome'un setini alsak 172 dolar. Şöyle bir Montblanc parfüm seti 146 dolar. Buradan evet parfümü 140 dolar oluyormuş.
100 milim ve 10 milim.
Bu da 170 dolarmış. Yanında tester gibi bir şey var. Aman aman aman. Deneyelim onu ya. Belki ben de beğenirim. Herkes çok kullanıyor bunu. Bergamotlu alabilir. Yani Saint Laurent'e benziyor ama çok da sarmadı beni.
Bakayım be. Mesela Coach.
Louis Vuitton çakması 145 dolar.
Ama şu daha tatlıymış tabii.
Hı hı.
Değil mi? Bu da 145 dolar. Mesela şöyle Michael Kors'tan bir çantamız var efendim. 180 dolar.
Dış bir yeşilimiz var burada. 208 dolar. %30 off'lu hali bu. Michael Kors. Ray-Ban ne kadar ablam?
289 dolar. %30 indirimli olacak. Takacak olursak da şöyle.
Evet, 200-300 dolar bandında genelde gözlükler. Dostlar, tabii ki çok fazla marka var. Hepsine girip tek tek gezemeyeceğim ama çoğunda da açıkçası Black Friday dümenden. Yani çok da kendinizi kaptırmanıza gerek yok. Nitekim buradaki insanlar da açıkçası şöyle etrafınıza bakarsanız öyle çok fazla torbalarla gezmiyorlar. Bunun sebebi de %30, 40, 50 indirim yapsanız bile fiyatlar ürünün ancak normal olması gereken fiyatına inmiş oluyor. Yani insanlar da değil, açıkta değil. O kadar da burada kılığa, kıyafete, ayakkabı bilmem ne delirmiyorlar. Yani birazcık da onun altına inmesi lazım ki biraz torba sayısı artsın insanların elindeki. Harcamış olduğumuz enerjiyi yerine koymak için Kaliforniya'nın meşhur hamburgercisi In-N-Out'a gideceğiz. In-N-Out'un birazcık gizli menüsünden size bahsedebiliriz belki. Dostlar, In-N-Out'a geldik. Burada hemen bir iş fırsatları verelim. 22 dolar saatlik ve 26 dolar saatliğe kadar artan fiyatlarla çalışabilirsiniz. Out'un gizli menüsünden bahsedeceğim. Double double, cheeseburger, hamburger, fries. Bunlar klasik. Bir de burada yazmayan bazı şeyler var. Mesela Animal Style Burger diyebilirsiniz. O değişik bir sosla yapılan hamburgeri oluyor. Protein Style derseniz hamburger ekmeği yerine sadece marula sarılı bir köfte geliyor. 3x3 ya da 4x4 derseniz o zaman da 4 köfte ve 4 peynirden oluşan ya da 3 köfte 3 peynirden oluşan menüler oluyor.
Sen hangisinden yiyeceksin?
Ben double double yiyeceğim. Çok aç değilim. Animal Style double double. Bir de Animal Style French fries isteyeceğim. Hamburgerlerimiz geldi. 2 köfteli, 2 peynirli. Bu In-N-Out'un Sprite dedikleri sosu. Animal Style olunca bu sosla beraber yapıyorlar görüldüğü üzere. Şimdi San Diego için iftar vakti. Bugün de böyle kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Burası dünyanın en tatlı, evet, dondurmacısı.
Bu mu?
Nugger var ya, nugger. Onun balık şeklinde olanı düşün. Onun içine dondurma koyuyor.
Başka tatlıları da şans tanıyabiliriz. İlla buna mı? En iyisi bu mu yani bizim alabileceğimiz bugün?
Tamam, sen bana bırak.
En sevdiğim. Bana bırak. Ya ben yemem. Bana. Külbastı istiyorum. Abime onu vermeyeyim.
Yalnız şu ube ne, onu ben bilmiyorum. Acaba ne var içinde?
Ben o şekli biliyorum da ubeyi eşleştiremedim.
Sen chocolate'ı biliyor gibisin sanki. <laughs>
Chocolate bir yerden tanıdık geliyor. İşte bakın arkadaşlar. Millet böyle böyle para yapıyor işte. <laughs> Bunun içine Nutella'lamış bu arada.
Sen onu bandırıp ye hayatım, Turkish style.
Ekmeğine ye, ekmeğine töremeyesi.
Merak ediyorum nasıl dondurmanın tadı. Bence çok güzel.
Hadi itiraf et. McDonald's'takinden çok da farkı yok hadi. Kandırma milleti, söyle, itiraf et hadi. Yapabilirsin.
Ya bu Asyalıların kendine ait bir tadı var içinde. Ben onu hissediyorum. <laughs>
Kıvıramayınca işim.
Sen anlayamazsın.
Biz anlayamadık ama Asyalılar anlıyor.
Bak bunu şöyle yapacaksın.